Süreniz tam elli dakika. Hazırsanız üç, iki, bir başlayın, kolay gelsin.
Süreleri başlayan yarışmacılarımız önlüklerini taktılar, ellerini yıkadılar ve akçakoca mancarlı pide yapımı için kolları sıvadılar. Pide için önce güzel bir hamur yoğurmaları gerekiyor ve bu konuda hepsi uzman gibi. Umarım pideleri yaptıklarında da bu fikrim hala geçerli olur. Nasılsınız Ayşe Hanım?
İyiyim.
Ne yapıyorsunuz?
Ee, şu an hamurumu yaptım. Onu dinlendirmeye bıraktım.
Ee,
Pazılarımın e, saplarını ayırıyorum.
pazı mı?
Evet.
Ama mancar dediler sanki.
E, mancar işte e, ıspanak ve pazıyı kullanacağız.
Mancar. Mancar ne sizce?
Mancar e, böreğin adı.
Hayır.
Evet.
Hayır Ayşe Hanım, Filiz Hanım. Mancar ne demek?
Mancar Karadeniz yöresine ait bir güzel bir şeydir. Dolması olur, yemeği olur, diblesi olur.
Bence siz kara lahanadan bahsediyorsunuz.
Ama işte e, genelde Kastamonu ve Zonguldak yöresi kesinlikle mancar diye konuşur. Kara mancar.
Mancar.
Mancarı börttürdün mü derler genelde.
Ben de Karadeniz'de pancara mancar diyorlar sanıyordum.
Bizde de pancar derler karalahanaya.
Onlar P harfini kullanmıyor.
Peki Pelin ismine Melin mi diyorlar mesela? Tamam tamam, çok kötüydü. <laughs>
Mancar şey... <laughs>
Pırasaya ne diyorlar?
Pırasa pırasa.
Mırası olmuyor mu bu durumda?
Mırasa demiyoruz. Pırasa pırasa.
Ne yapıyorsunuz bu arada Zeynep Hanım?
Ben e, pazılarımı ve ıspanaklarımı temizledim, doğradım.
Evet.
Şu an şimdi hamurumu yoğuracağım.
Acele edin, geç kalıyorsunuz.
Geç kalmadım.
Eksi beş yüz, eksi beş yüz hatırlatırım.
Hayır. Kabul
Bak ben
Eksi beş yüz
etmiyorum.
hamurumu yaptım.
dedim. Neyi?
Dış ses. Öyle güzel bir hamur yaptım ki yumuşacık.
Sakız gibi olmuş o ya.
Vallahi sakız bak. Bak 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 bak.
Bakayım. Kulak memesi olmuş mu?
Bak.
Yok, tam olmamış daha.
Meme meme.
Değil.
Meme meme.
Bir elinizle kulak memenizi, diğer elinizle hamuru tutun. Bakın bakalım. Bakın bakın.
Ya benim kulağımı niye tutturuyorsun?
<laughs> Güldürdünüz beni Filiz Hanım. <laughs>
Neden sen benim takım arkadaşımın kafasını karıştırıyorsun?
Ne yaptım ki ben? Ben yardımcı olup yol gösteriyorum.
Sen niye arada böyle parazitlikler yapıyorsun?
Aşk olsun, yapar mıyım hiç? Güzel olsun diye destek oluyorum.
Hı hı.
Soğanları neden kavurdunuz?
Tabii ki kavuracağız. Çünkü insanların ağzına diri diri mi gelsin?
Ajan Nalan Hanım, ne yapıyorsunuz?
Efendim? Ee, yufkamı yoğurdum. Hamurumu onu şimdi dinlendirmeye bıraktım. Şimdi pazılarımı ayıklıyorum. İç harcını hazırlayacağım şimdi.
Anladım.
Zeynep abla iki gündür söylüyorsun.
Efendim?
Şimdi de, de deminden beri laf sokuşturuyorsun ama ne bu Nalan'ın sana söylediği, gösterdiği veyahut da ne konuştu seninle grupla alakalı?
Nalan bana Fatma'nın ona yazdığı bir mesajı okuttu.
Ne mesajı?
Ee, hı.
Ne mesajı?
Ne?
Onu da söyleyeyim. Ee, Fatma Nalan'a diyor ki Nalan, e, Büşra güzel yemek yapamıyor. O takımın en zayıf halkası. Onu üst üste yemek yapmaya çıkarmayalım diyor.
Evet.
Kendi aralarında, senin de bundan haberin yok.
Evet, ben sana ne dedim?
Perşembe ve Cuma yemek yaptırmamaya çalışacaklardı ona. Bugünü başardılar herhalde. Yarın ne olur bilmiyorum tabii ki.
Hayır, böyle bir şey varsa ben bunun varlığına inanmıyorum. Çünkü böyle bir şey olsaydı eğer bu takımda bundan benim de haberim olurdu, değil mi Nalan?
Vallahi onu Fatma Hanım'a soracaksın, bana sormayacaksın.
Ben bunu sana soruyorum çünkü niye? Madem Fatma abla geldi seninle böyle bir şey konuştu.
Evet.
Sen bunu neden karşı takımdan Zeynep'e söylüyorsun da bana söylemiyorsun?
E demek ki ona söyleme ihtiyacı duymuşum.
Ya her şeyden böyle sıyrılamazsın ya.
Ay Ayşe, bir şey söyleyeceğim.
Ben böyle ihtiyaç duydum, ben bunu uygun gördüm.
Tepki verirken birazcık böyle burnun havada değildi. Biraz daha böyle insanca.
Ben gayet burnum havada değil, ben sinirleniyorum çünkü.
Daha iyi. Sen sürekli sinirlisin, sürekli şey ergen gibi dolaşıyorsun böyle.
Canım sen de, ben ergen değilim, sen de biraz takımının, bak biraz takımının farkında var.
Ergen demedim.
Senin takımın burada beyaz takım değil, siyah takım. Eğer bir strateji yapacaksan, bir saniye, bir strateji yapacaksan ve bu takım içinde yanlış gördüğün bir şey varsa sen bunu gelip benimle paylaşmalısın.
Ayşe'cim, mantığı algılar mısın? Mantığı algılar mısın önce? Evet, evet. Tamam Ayşe'cim, o zaman paylaşılmayı ya da paylaştırmayı ilk önce bir öğren. Sürekli böyle gergin, böyle sürekli bak böyle gerginsin, böyle böyle gel.
Söylemişsin işte kadın bir...
Ya biraz sakin ol, relax ol. O zaman ben de sana samimi bir şekilde anlatayım. Sürekli gerginsin ya.
Fatma Hanım, konu hep sizsiniz vallahi.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. Nereden geliyorlarsa gelsinler, çok ağır çalışıyorlar. Benim sinirlerim artmaya başladı.
Hep başrolsünüz canım, başrol. Bu arada Büşra Hanım ne olmuş biliyor musunuz?
Ne olmuş?
Siz Fatma Hanım'ın liderliğini kabul ettiniz ama o sizin bu hafta yemek yapmanızı istememiş. Yapamıyor Büşra demiş.
Vallahi helal olsun.
Bak şimdi bak.
Bir konuş, ben konuşacağım. Bir dakika ben konuşacağım.
Bak şimdi.
Fatma'nın yanakları pembe oldu.
İki haftadır ya, iki haftadır.
Al al.
İki haftadır ben final günü yarışamıyorum ya. Demek senin yüzündenmiş.
Bak Büşra'cığım, ben sen yorulma diye yine büyük...
Ay çok düşüncelisin.
Ben ben büyük sorumluluğu alıyorum üstüme.
Bırak ya.
Sen yorulma, sen bu yükü taşıyamazsın diye.
Gördün final günü.
Hayatım bak saçın da uzun, bu seni arkaya geri
Ya bırak ya.
E kaybetseniz gidecek o zaman.
çekiyor, yoruluyorsun ya. Ya ben...
Kaybetseniz gidecek en düşük aldı diye. Nasıl olacak?
Evet. Ben iki haftadır final günü yarışamıyorum, anladın mı? Bana sürekli ay canım sen yorulma, ay şöyle, ay böyle Büşra biz puanlama yapalım dedin. Beni iki hafta sen mutfağa koymadın final gününde. Yaptığın ablalık bu mu senin?
Şimdi Büşra'cığım bak, ben orada seni korudum, yıpranmanı istemedim. Bak hafta sonu gerginliği kaderimiz belirleniyor. Sen biliyorsun ki biraz rahatına düşkünsün. Ben seni o stresin altına sokmadım. Yükü omzuma aldım. Şimdi suçlu mu oldum ben?
Suçlusun tabii. Sen niye suçlusun biliyor musun? Benim bak bana açıkça bunu söyleseydin, final günü yarışma deseydin ben anlardım. Bana canım sen şöyle böyle deyip çevirip, şu an çok sinirliyim, konuşamıyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Nalan'a bunu mesajla söylemen, Nalan'ın da gidip karşı takıma söylemesi. Ya bu, bu da saçma bir şey. Eğer benim de adım Büşra'ysa ben yarın final gününde ne yapar, ne eder yarışırım.
Büşra'cığım, Büşra'cığım bak böyle risklere girmeye gerek yok. Ben hayatımı garanti altına alıp e, biliyorsun ki stratejiyle yürüyen bir kadınım. Şimdi ben bunu seninle riske atamam. Sen bir sakinleş. Sen istediğin zaman yemek yapabilirsin ama yarın değil.
Yapacağım.
İzleme odasında tartışmalar bitmiyor, her an bir konu açılıyor. Ama mutfakta başka telaşlar var. Yarışmacılarımız zamanla yarışıyorlar. Mancarlı pideler için hamurlar açıldı, küçük bezeler halinde hazırlandı bile. Diğer yandan iç malzemesi için hazırlık yapıyorlar. Filiz Hanım, bu takımda asla güvenmem dediğiniz biri var mı?
Şu an için en zayıf halkı Leyla.
Aa, neden güvenmiyorsunuz?
E çünkü yeni geldi, tanımıyorum ama en azından Zeynep'i, en azından öbür arkadaşları kestirebiliyorum.
Yeni geldiği için mi yoksa güvenilmez bir imaj çizdiği için mi?
Bulamıyor, tabaklarımızı bulamıyor dış ses. Artı e, gerçekten e, bizim modumuzu düşürdüğünü düşünüyorum. E, tabaklarımızı da bulamıyor, puanlaması da yok. Karşı tarafa çalışıyor.
Zeynep Hanım, siz beceremiyor musunuz? Elinize mi yakışmıyor acaba?
Aa.
Filiz Hanım'a bakın, bakın nasıl açıyor öyle. Eşiniz pideci miydi sizin?
Ne, vallahi Kastamonlu pideciydi.
Bakın görüyor musunuz? Her şeyi de biliyorum ben ya. Ayşe Hanım duydunuz mu?
Filiz'in kendisi tavukçuydu, yapamadı. Kocası pideci, yine yapamıyor.
Ama güzel açıyor. Güzel açıyor. Hakkını yemeyin. Bakın bakın. Vay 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 vay.
Yok hiç o o el hamur eli değil ya.
En pürüzsüz ben yapıyorum.
Ay izleme odasında kavga çıktı. Ay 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 kavga çıktı. Galiba oraya gidiyorum ben.
Ben senin gibi kalkıp da buraya kayınvalidemle kendimi gündem yapmadın. Kadına demediğini bırakmadın. Kadın kendini bile savunamadı. Ben mesleğimle, kariyerimle buradayım. Anladın mı? Sen al eline tokma, yalandan salla salla gez. Hiç de onu çalamıyorsun zaten.
Hanımlar ben geldim.
Geldi yine.
Buyurun İlmi Bey.
Geldik. Yine ne bilgi topladın?
Bu sefer belgelerle geldim Fatma Hanımcığım. Konumuz Leyla Hanım.
Nasıl?
E, e tabii Leyla.
Günlerdir kayınvalideniz hakkında konuşuyorsunuz.
Evet.
Eşiniz bize bu konuyla ilgili bir video yollamış.
Şaka.
Yok vallahi doğru. Bayağı ilginç şeyler söylemiş kendisi.
Bana sormadan öyle bir şey yapmaz.
İsterseniz izleyelim, öyle karar verin.
Ben seni oraya yemek yapasın diye gönderdim. Annemi kötüleyesin diye değil. Karşı tarafın da e, alındığı durumlar illaki var. Mesela torununu göremezsin dedin. Oğlunu da göremeyeceksin dedin. Onların da kendince haklı olduğu konular var. Yaşımız gereği biz yapıcı olabilir diye düşünüyorum.
Ya ne demek ya? Bir anneye oğlunu, torununu göremezsin. Bu ne demek ya?
Şu an sinirden titriyorum.
Ha? Sen nasıl bir insansın?
Ee, birincisi ben e, oğlunu ve torununu göremezsin dediğimin bir sebebi vardı.
Evlerden uzak.
Beni bir dinler misin? Bak karşılık vereyim. Çok sinirlendim şu anda.
Sebebi olamaz.
E, bunun bir sebebi vardı. Annesi kalkıp benim anneme babama ağzına alınmayacak şeyler söylerse benim annem babamın emekleri karşısında, ben de ona dedim ki sen benim annem babama bu kadar saygısızlık yapıyorsan benim çocuğumu da göremezsin. Bu kadar basit.
Sadece torunu demiyor ama bak eşin diyor ki oğlunu da göremezsin dedin. Senin hiçbir sebebin bir annenin oğlunu görmesine engel olamaz, senin de oğlun var.
Bak Büşra, oraya gelince şöyle, beni de bir anne, beni de bir baba bir şey, bir baba büyüttü.
Aynısını yaşayacaksın.
Hayır, şöyle düşünün, beni de bir anne büyüttü.
Aynısını yaşayacaksın.
Birincisi oraya girme Fatma Hanım, ileriye gitme, hayır ileriye gitme.
Aynısını yaşayacaksın. Görürsün.
Çünkü kimin ne yaşadığını bilemezsin.
Görürsün.
Ee, belki Allah sana da bir evlat nasip eder. Sakın büyük konuşma, sakın büyük konuşma.
Hayat bumerang. Hayat bumerang.
Sinirleniyorum. İkincisi de Büşra, şöyle karşılık vereyim sana. Beni de anne doğurdu. Bana da kayna, kayınvalidemin yaptığı şeyler doğrultusunda benim anneme babama hiç kimse laf edemez. Benim annem babam olmasaydı, bir saniye.
Sen niye ettin?
Benim annem babam olmasaydı benim şu anki evliliğim bu düzeyde gitmezdi. Belki çok farklı yollarda olabilirdik. Onun üzerine kayınvalidem de annem babama laf ettiğinde evet zaten oğlunu görmeye gelmiyorsun, bundan sonra torununu da göremeyeceksin dedim.
Ben, ben bir şey söyleyeceğim.
Haklı olarak.
Bence eş o kadar pasif ve denge, yani dengede tutamamış ki bu konuyu. Yani ne gelin böyle konuşmalı, ne kayınvalide.
Aynen, aynen.
Bunu yapıcı olan yani eşi olmalıydı.
Peki acaba eşine annesi mi bu videoyu çekmesini söyledi? Kendi iradesiyle mi çekti? Ben anlamadım.
İnan ki bana yani şu an bir hayal kırıklığı yaşıyorum.
Görüşüyorlar mı?
Ya arada yani çok arada diyebilirim. Çok e, az.
Senin haberin olmayabilir mi?
Yani belki söylemiş olabilir. Ya bilmiyorum şu anda ama çok şaşkınım dediğim gibi.
Leyla, Leyla'cığım.
Hani ne tepki vereceğimi de bilmiyorum.
Onlar anne oğul, bak ben sana söylüyorum. Bugün değilse yarın. Bir şekilde bir sebeple onlar yine bir araya gelir, arada olan sana olur.
Büşra'cığım ben konuşmasın demiyorum ki.
Kesinlikle katılıyorum.
Vallahi
Hayır bak ben konuşmasın demiyorum, konuşsun. Yeter ki oğlunun gönlünü yapsın. Eşim bana desin ki evet annemle konuşacaksın, anneme iyi davranacaksın.
Leyla.
Ben asla ona karşı gelmem ama bu şekilde değil. Yani bana söylemeden video atıyor ve evet videonun karşısında, bir saniye videonun karşısında benim ona sinirlenebileceğimi bile düşünmüyor.
Şu an sen kötü oldun. Bizim sana söylediğimiz oldu.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben senin kayınvalidenin yerinde olsam seninle hayatta konuşmazdım. Oğlumun hatırına katlanırdım ki kadın da öyle yapıyor. Zaten konuşmuyor. Çok da fazla seninle muhatap olmak istemiyor çünkü baş edemiyor. Ben anlamadım. Sen öyle bir kurulmuşsun ki sanki o çocuk havadan gökyüzünden leylekler sana indirdi.
Ay Fatma abla Allah aşkına.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Evlerden uzak bir gelinsin sen.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sen evlerden uzak bir gelinsin.
Sen benim kayınvalidem olma. Mümkünse. Çünkü sen kayınvalidemden de betersin. Ben seninle hayatta baş edemem.
Gerçekten bu kayınvalideleri çok yürüyorlar ama sanki gelinler vallahi dört dörtlük. Sanki şeyden çıkmış ak kaşık. Ya bir şey, hiçbir şey burada karşılıksız değildir. O kadını kesinlikle bir şeyden incitmiştir.
Evet.
Kadın kendini geri tutuyordur. Açıkçası ben de kayınvalide olarak benim de gelinim beni böyle geride tutsa ben de yanaşmam. Asla yanaşmam.
Ya var ya, ya gerçekten ben şu an inanamıyorum. Leyla buraya gelmiş, baya böyle kendine bir oyun kurmuş ve eşini de buna alet etmiş resmen.
Ama nihayet ki sonda e, eşi güzel bir açıklama göndermiş. E, ben zaten burada baştan beridir şunu söylüyordum. Ne dedim ben? Hiçbir şey karşılıksız değildir. Dün burada bir örnek gösterdim. Ben neden gidip hastanede kaynanama baktım? Çünkü kadının bana yaptığı bir şeyler vardı. Ya her zaman biz gençler olarak onları alttan almak zorundayız.
Ben biraz da şey Leyla'ya hak veriyorum.
Ne için?
Aa saçmalama.
Yani çünkü e, onun da bence bir e, gururu olduğunu düşünüyorum. Bilmediğimiz başka sebeplerin olduğunu da düşünüyorum.
Yaşın gereği bir tık saygıyı öğrenseydin iyi olurdu.
Aa, saygıdan bahsedecek kişi sen misin Fatma abla? Benim hayatımı hem eleştiriyorsun, üzerine bir de bana diyorsun ki başa gelecek en kötü şeysin ve benim sana iyi davranmamı bekliyorsun.
Bugünün yemeği Akçakoca mancarlı pide ve yarışmacılarımız en güzel şekilde yapmaya çalışıyorlar. Oklavalarla hamurları açtılar, minik minik bezeler yaptılar, içine mancarları koydular, özenle kapatıp şekil verdiler. Tavalarına koyup kızarttılar. Hmm, harika olacak gibi.
Yine kim yaptı hata?
Ben yapmadım hayatım, ben karıştırıyorum.
Nalan.
Burada hiç kimse yanlış yaptığını düşünmüyor.
Ya biri yanlış yapıyor ki ikinci çaldı.
Üst üste hata yaptınız. Ne oluyor böyle ya?
Bilmiyorum. Bilmiyorum hatayı hangimiz yaptık.
Siz emin misiniz kendinizden peki?
Böyle çaldığı zaman da emin olamıyoruz tabii ki.
Acaba bir şey mi koymayı unuttunuz?
Şu an hiçbir şey unuttum gibi gözükmüyor.
Filiz Hanım, o zaman kesin siz yaptınız.
Ben yapmadım. Güzel de pişiriyorum yani.
Neden moraliniz bozuldu?
Moralim bozulmadı aşkım. Sadece e, bunaldım.
Aşkım derken?
Canım.
Aa, bana hem aşkım hem canım dediniz.
Evet diyemez miyim?
Eyvah eyvah eyvah. Üçüncü kez hata yapıldı. Nalan Hanım, siz mi yaptınız?
Ben e, herhangi bir yanlış yaptığımı düşünmüyorum kesinlikle.
Siz daha önce börek pişirmediniz mi hiç?
Pişiyor.
Zaman daraldı ama.
Şimdi atıyorum.
Ortada görünen üç tane hata var ama herkes kendisinden çok emin.
Yani yaptığımı düşünmüyorum çünkü.
Ya şu an gerçekten kimin ne hata yaptığının farkında değiliz.
Aa, poğaça galiba bunlar.
Hayır. Çiğ börek işte gösterdiği, e, şefimizin gösterdiği şekillerde yaptık.
Çiğ börek derken?
Ya çiğ börek tarzında yapıyoruz işte. Şaka mı ya?
Hanımlar, hata sayısı dört oldu. Ne yapıyorsunuz siz Allah aşkına? Her hata eksi beş yüz ve siz hata üstüne hata yapıyorsunuz.
Ne olmuş olabilir ki? Yani
Bilemiyorum ki.
Ya şaka mı?
Eyvah eyvah, beşinci hata.
Gerçi şu an kafayı yiyeceğim ya. Ne, ne bir şey ya, hepimiz yapıyoruz arkadaşlar. Bir hatırlayın.
Toplam iki bin beş yüz lira paranız yok oldu şu an.
Her şeyi doğru yaptığına emin misin? Malzemelere bak bakayım, eksiğin var mı senin?
Yani evet. Benim şu anda hiçbir şeyim yok eksik.
Eksiğin olmadığına emin misin?
Eminim yani yağladım da.
Tamam. Ben de tarifi doğru anladığıma eminim.
Evet bak güzel de yağladım.
O yüzden baktıkça kendimde de eksik göremiyorum ki, anlamadım yani.
Yani.
İnşallah karşı taraf bir şey yapmıştır da.
Canım büyük ihtimal hepimiz yapıyoruz. Beş defa karşı tarafın olmaz. Hepimizin yaptığı bir yanlış var ama şu an
Allah Allah.
Hanımlar ne oluyor böyle?
ben gerçekten şu an yemeği yetiştiremeyeceğiz. Ben şu an ondan çıkmak istiyorum çünkü yetişmeyecek bu defa.
Son yedi dakika. Gözlerime inanamıyorum. Bu bir ilk galiba. Galiba hep birlikte bize şaka yapıyorsunuz.
Bence siz şaka yapıyorsunuz. Beş defa çalmak nedir ya? Altı oldu. Kafamızı karıştırdınız şu an.
Aa, aa, asıl siz bizim kafamızı karıştırdınız. Hatalar hatalar üstüne.
Gerçekten bunun, bunun bana şaka olduğunu söyle dış ses. Bence sen şu an bizi e, demoralize etmeye çalışıyorsun.
Hatayı sizler yapıyorsunuz ama beni suçluyorsunuz. Aşk olsun.
Ben doğru yaptığımı düşünüyorum. Ben senin şefi gayet iyi dinledim.
Son altı dakika. Hatalar hatalar üstüne yapılırken mutfakta gergin dakikalar yaşanıyordu. Birileri üst üste hata yapıyor ve kimse üstüne alınmıyor. Son altı dakikası kalan yarışmacılarımız heyecanlı bir şekilde mancarlı pidelerini yapmaya çalışıyorlar. Bu tabak kimin de hata rekoru bugün kırılıyor sanırım. Yapılan hataları sayamadım ama bir sürü paranız yok oldu. Nasıl olacak böyle? Bir kişi mi yaptı acaba tüm hataları? Ay ay yanmış bu arada bu pide. Ah ah ah.
Yanmadı.
Son dört dakika hanımlar.
Ya benim çatalım falan yok.
Ne çatalı yahu?
Ya tereyağı alacağım.
Elinizle sürün bence. Ay sürdünüz mü gerçekten?
Vallahi yapacak bir şey yok. Yemek yapıyor sabahtan beri. Sabahtan beri yemek yapıyoruz.
Eyvah eyvah yine hata.
Gerçekten şu an yok artık.
Sekizinci hatayı yapmış bulunuyorsunuz. Hayırlı olsun.
Nalan kesin sen bir yerde hata yapıyorsun ya.
Ay Ayşe nabzım yükseldi. Bak lütfen benim sakın üstüme gelme. Ben ciddiyim bu konuda.
Hem Nalan Hanım'ın hem de diğer yarışmacıların nabızları oldukça yüksek duruyor. Üst üste yapılan hatalar onları biraz gerdi ama yine de pes etmeden devam ediyorlar. Pideler kızarmaya başladı. Mutfakta harika kokular var ama yetişecek mi diye ben bile endişeliyim.
Hadi haydi bitiyor. Yandı.
Alabiliyor muyum bunu?
Süreniz sona erdi. Bırak aşk, kapat altını.
Kapattım.
Onu da alalım oradan, yanmasın boşuna, yazık olmasın. Kaldırın kaldırın, örtün üstlerini. Üstlerini örtün, kapatın.
Panik atağım tuttu herhalde.
Panik atağı tuttu. Hızlı olunca sakin. İyi misin?
Ah.
Su vereyim mi?
Hiç o evet. Böyle şey nefes al. Böyle verilmiyor.
İki elini ver, sıkma elimi.
Bir nefes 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 nefes.
İki elini bana ver.
Evet.
Nefes al. Derin nefes al, bırak. Bana bak ama göz temasında kal.
Yiğit bir gel Yiğit. Bu gelemeyecek aşkım. Yiğit bir gel sen. Bu bir iyicene bir kavra.
İyi misin? Tamam ben, tamam ben de.
İyice bir kavra. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Tamam. Hadi hanımlar biz de çıkalım. Ellerinize sağlık. Olduğu kadar artık. Genelde oluyor mu öyle heyecanlandığın zaman?
Ben zaten heyecanlıyım, paniğim.
Çok sık geliyor mu başına?
Hı hı.
E ya biri olmazsa yanında o anda?
Hiç heyecanlanmıyorum.
Temkin ha? Aferin ha. Bu.
Tamam.
Sen bir başaksın, mantık hadi.
Hı hı.
Oh.
İyiyim, iyiyim.
İyiyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.